Ne yapıyorsun?
Sağ ol yavrum.
Nasılsın?
Odun kesiyorum ha.
Dur ver bana istersen ben halledeyim. Sen hiç yorma kendini.
Sağ ol, teşekkür ederim oğlum.
Bana bırak ben de. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Keyfin nasıl?
İyiyim çok şükür. Odun kesiyorum, beyim hasta rahatsız.
Ee, Allah kolaylık versin.
Ben de bunlarla uğraşıyorum. Sağ ol yavrum.
Anneciğim daha var mı bir şey?
Bir tane daha var yavrum. Ömrüne.
Ee, ver onu da bana istersen. Ne böyle bir şey olduğu zaman hiç çekinme. Ara, söyle. Ben buradayım.
İnşallah, inşallah oğlum, inşallah.
Maça kadar daha buradayım.
Allah izin verirse inşallah yavrum.
Bırak bırak ana, hiç şey yapma, bırak.
Maşallah maşallah. Aferin oğlum. Bir kere maşallah. Allah senin gibi gençleri herkesin başına.
Allah Allah. Hop.
İki tane daha ver yeğenim.
Bir tane daha, tamam. Ya Allah, bismillah.
Bunu da üstüne koy.
Diğerini? Tamam.
Eyvallah.
İyi maşallah.
Başlar ne zaman Allah izin verirse.
Vallahi Kemal dayı maçlar işte biliyorsun, ikisinde Özbekistan'a gideceğim inşallah.
İnşallah hayırlısı olur.
Ee, Almanya'daki maça da az kaldı.
Muvaffakatlar dilerim inşallah.
Dua et bana bol bol. Kendimi iyi hissediyorum.
Benim eline sağlık. Çok sağ ol.
Ne demek Kemal dayı?
Teşekkür ederim.
Var mı bir isteğin?
Sağlığı Allah başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
İnşallah başarırsın.
Dua et Süleyman abi. Ben de.
Ama mert.
Haydi bismillah. Bu tüpleri.
Teşekkür ederim yavrum. Ha şuraya koy.
Teyzeciğim var mı bir isteğin?
Canın sağlığı yavrum, ömrün uzun olsun.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Var mı teyze daha başka bir şey?
Yok yavrum, sağ ol, Allah razı ol.
Sağ ol. <laughs> Allah senden razı olsun.
Allah gücüne güç katsın yavrum.
Allah razı olsun teyze. Dua et.
Cümlenizden razı olsun yavrum.
Hastaneden yeni çıktık. Havalar soğuk nedeniyle soba iki tarafta yanıyor. Odun da kesilecekti. Sporcu kardeşimiz, tanıdığımız, akrabamız birisi geldi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Odunlarımızı kesti. Her zaman da böylece yine bütün milletin böyle hizmet etmesini her zaman isterik. Allah bin kere razı olsun.
Yardım etti. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Gitmiş olduğun maçlarda başarılar dilerim. İnşallah başaracaksın.
Allah razı olsun Kemal amca.
Ona güveniyorum. Hayır, bilmiyordum ama çok sevindim. Sevindirici oldu. Tanıştığımıza memnun oldum. İnşallah başaracağını ümit ediyorum.
İnşallah.
Buradaki bütün insanlara ve yaşlı insanlara yardım ediyor. El, eline sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben memleketim Tokat Reşadiye'deyim. Ee, bir haftadır buradayım. Yoğun bir çalışma sürecim var. Dağlardayım. Ee, antrenman ve kondisyon sürecimi burada devam ediyorum. Ee, biliyorsunuz Özbekistan'da ikisinde büyük bir kampım olacak. Antrenmanlarımı sabah akşam olacak şekilde kondisyon yüklenmelerimi yapıyorum. Tabii ki iddialıyım. Yani şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle dünyada diyebilecekler ki bir Türk sporcu geldi. Ağır siklet bir boksör. Ee, burada altın madalyayı getirdi. Yani tüm Türkiye'ye bu altın madalyayı inşallah uluslararası arenada temsil ederek getireceğim. Bunun sözünü veriyorum herkese bir sporcu kardeşleri olarak. Ee, hepsinin desteklerini görüyorum. Gerek sosyal medyada, gerek yolda, insanlarla konuşurken, sohbet ederken bunlar bana gerçekten e, fiziksel olarak hazırım ama mental olarak da bana bir hazırlık oluyor. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bir Türk sporcu olarak yine üstüne basa basa söylemek istiyorum ki altın madalyayı Türkiye'ye getireceğim. Biliyorsunuz sabah yedi sekiz arası antrenmanlarım oluyor. Antrenman sürecinden sonra e, bir beslenme sürecim ve bunun hemen arkasından e, gerek köylere gidiyorum, farklı bölgelere gidiyorum. Köyümün insanları bakıyorum ya, gidiyorum yolda diyorum e, teyzeciğim çuvalı nereye götürüyorsun ya da bunları nereye götürüyorsun, hemen alıyorum, çuvallıyorum. İşte bakıyorum diğer tarafa e, odun kesiyorlar, hemen giriyorum. Hem benim için bir antrenman süreci oluyor.